Çok teşekkür ediyoruz değerli konuşmaları için.
Değerli misafirlerimiz, milli birlik ve bütünlüğümüzün teminatı olan Cumhuriyetimize kastetmek isteyenlere karşı duruşumuzu ve Türk milletine çağrımızı ifade eden kısa videomuzu hep birlikte izleyelim.
Mahzun olma. Kalıcı değil hiçbir karanlık semada. Unutma, güneşin her sabah yeniden doğma hükmü var. Korkma. Yıkılır bir deli narayla kibrin sarayı. Sende Tanrı Dağı'nı titreten kırk yiğidin sesi var. Susma, haykır avazın çıktığı kadar. Adaletle dikilen omzun, kaldırdığın başın var. Hayal et, vazgeçme süsünden duygularının. Rüyalarında o vapurdaki umudun tazeliği var. Sustu türküler, ürktü şiirler, bitti yiğitler sanma. Her gün yeniden doğan Mustafa Kemal'lerin var. Hadi ilerle. Atadan yadigar, ilelebet payidar, Cumhuriyetin var.
Değerli misafirler, Sayın Genel Başkanımızın da net olarak ifade ettikleri gibi Türkiye'nin son kalesi olan İYİ Parti'nin vatanseverleri olarak, cesurları olarak mahzun olmayacağız hiçbir zaman. Korkmayacağız, yılmayacağız ve susmayacağız. En önemlisi Cumhuriyetimizi yıktırtmayacağız. Değerli misafirler ve şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin hain saldırılara maruz kaldığı, milli birlik ve bütünlüğümüze kastedilmeye çalışıldığı, Adaletsizliğin, hukuksuzluğun hüküm sürdüğü bu karanlık günlerde cesaretiyle, ferasetiyle ve duruşuyla Türk milletinin iyi ki Dervişoğlu var diyerek umut bağladığı İYİ Parti'mizin Genel Başkanı, liderimiz Sayın Müsavat Dervişoğlu'nu bizlere hitap etmeleri için kürsüye davet ediyorum. Arz ederim Sayın Genel Başkanım.